Çok acı çekmiştir kızım. Keşke kurşunla öldürselerdi.
Beni kurtarın, öldürecek.
Yaktın beni anne.
Annemsiz uyuyamam ki. Onsuz nasıl yatarım? Ne olur doktora biraz daha para verin de annemi yaşatsınlar.
Ölmek istemiyorum.
Ülkemizde ne yazık ki on binlerce kadınımız hem fiziksel hem psikolojik şiddete maruz kalmaktadır. Bunlardan çoğu söyledikleri son sözlerle hafızalarımızdan çıkmazlarken bazıları ise sessizce bu dünyaya veda ediyor. Ve ne yazık ki bazıları uğradığı psikolojik şiddetlerle evliliğini, yaşamını sürdürüyor. Kadına yapılan, insana yapılan her türlü şiddetin karşısında olmakla birlikte şiddete uğrayan her kadınımızın, her bireyimizin yanındayız, olmaya da devam edeceğiz. Ülkemizde, dünyamızda bu acı haberleri duymama umuduyla her kadınımızın sessizliğinin sesi, hatta kopamayan çığlığı olacağız. Kadına şiddete dur diyeceğiz.